İkinci Dünya Savaşı bölgeyi çok karışık olduğu yıllar. 1941-1945 Alman işgali var biliyorsunuz. Yugoslavya Krallığı bir kukla devlete dönüşüyor. Almanya, bütün Nazi Almanyası bütün Yugoslavya'yı işgal ediyor. Ve Hırvatistan'ın ve Sancak bölgesini İtalyanların kontrolüne biraz bırakıyorlar. Mesela Makedonya'yı Bulgarlara, kendi müttefiki olan Bulgarlara bırakıyorlar. Onun dışında Bosna, Sırbistan ve Yugoslavya'nın diğer kalan kısmı Almanlarca işgal ediliyor. Şimdi burada işgal edilince Bosna'yı sonra Hırvat Faşist Devleti kuruluyor. Ve burada o zamanlar oradaki Müslümanlara siz Hırvatsınız, Hırvat Müslümanısınız baskısı yapılıyor. Ve o baskı işgal günlerinde Boşnaklar bu duruma ses çıkaramıyorlar. İşte bu
Hocam ben şeye bir gireyim. Şimdi 39 yılında Hırvatlar çok fazla problem çıkardığı için Yugoslav kralı baş edemiyor.
Evet.
Sonunda Hırvatlara Bosna'yı vermek üzere bu meşhur Cvetković anlaşması var. Ne o? Maček Cvetković anlaşması var 1939'da. Bu anlaşma kabaca şöyle. Bosna'daki Hırvatların çoğunluk olduğu yerler Hırvatlara, Sırpların çoğunluğu yerde Sırplara verecekler. İşte Mehmet Spaho, yani Yugoslavya Müslümanski Organizasyon'un başkanı Mehmet Spaho buna karşı çıktığı için Sırplar tarafından Belgrad'da zehirlendi.
Evet.
Şimdi bu anlaşma yapılınca İkinci Dünya Savaşı Almanlar deklare ettiğinde Sırplar da gidip Almanlarla anlaşıyorlar. Hırvatlarla da anlaşıyorlar. Sonra darbe oluyor Sırbistan'da. Yeni bir İngiliz destekli bir darbe olunca Almanlar bütün Yugoslavya'yı işgal ediyorlar. Hırvatistan bağımsız devleti kuruyor. 30 Nisan 1941'de bir kanun çıkartıyorlar. Boşnaklar Hırvattır diye.
Evet. Aynen öyle hocam. Ve sonra tabii İkinci Dünya Savaşı'nda Tito'nun partizanları Çetnik Mihailoviç'e karşı başarı kazanınca ve biliyorsunuz birçok savaşı Tito Bosna topraklarında yürüttü partizan olarak. Orada Almanlara karşı zaferler kazandı ve Tito İtalyan, Alman, Ustaşa ve Çetnik birliklerinin Mart 42'de giriştiği harekattan sonra Bosna'nın kuzeybatı kesimini üs ediniyor Josip Broz Tito ve 29 Kasım 1943'te Yugoslavya Antifaşist Ulusal Konseyi, AVNOY diye kısalttığımız direniş harekatını tüm Yugoslavya halklarını birleştirecek şekilde bir siyasal programa kavuşmasını sağlıyor. Burada Müslümanların yaşadığı tüm olumsuzluklara rağmen bazı Boşnaklar da partizanların safında yer alıyorlar. Çünkü onlar da bu böyle kanunla Hırvat sayılmalarına karşı bir tepki ortaya koyuyorlar. Ve bunun yararı ne oluyor? Bütün olumsuzluklara rağmen savaş sonunda Bosna Hersek toprakları sınırları belli bir özerk cumhuriyete dönüşüyor. Yani eğer ki bu İkinci Dünya Savaşı'nda Yugoslavya'yı kuran 6 cumhuriyetten biri olma şeyini kazanamasaydı Bosna Hersek belki de 1992'de bağımsızlığını da bu sınırlarla kazanamayabilirdi.
Ya belki şunu vurgulamak lazım. Tito Bosna'ya geldiğinde Boşnaklara büyük ihtimalle şöyle dedi, onu söylüyor. Sizi hani Ustaşalardan ve Çetniklerden biz koruruz bizimle beraber olursanız. Bu da mantıklı geldi. Zaten Bosna'yı da yer olarak seçti ama orada bir hem Sancak bölgesinde o zamanki kahramanlardan almak lazım.
Evet.
Hani Rıfat Burçeviç Tırso. Büyük ihtimalle Sancak'a bir otonomi sözü verdiler. Bosna'ya ve Boşnakları tanıma sözü verdiler. Ama partizanlar gittikçe kazanacaklarını anlayınca özellikle Komünist Partisi, Milovan Djilas meşhur dünya çaresinde komünistlerden biri geldi, bu sancağa verdikleri sözü iptal ettiler.
Zavnos meselesi.
Yani otonomi sözünü buna ver. O yüzden de biz 20 Kasım Sancak Günü'nü kutluyoruz. Bu Plevna'da yapılan, Taşlı'da yapılan toplantıda büyük ihtimalle Boşnaklara, Sancak Boşnaklarına verilen bir söz. Hani otonomi için, ama bunu kaldırdılar. Şeyden sonra da partizanlar kazanınca büyük ihtimalle Boşnakları tanımayı da unuttular. Müslüman olarak da tanımadılar. Yalnızca Tito belki sol uğraşarak Bosna Hersek'i bir devlet olarak, yani cumhuriyetlerden biri olarak kabul etti. Dolayısıyla Komünist Yugoslavya, yani Sosyalist Yugoslavya kurulduğunda kurucu uluslar arasında Boşnaklar yok. Müslümanlar da yok. Yani ikisi de yok. Ama Bosna Hersek cumhuriyet olarak var.
Ama Bosna Hersek var. Cumhuriyet olarak var. Evet. Sonra zaten daha geç zamanlarda o büyük harf meselesi ortaya çıkıyor da hocamın şeyini şöyle bir ekleme yapalım. Bu 1941-43'te işte bizim dedelerimizin olduğu Sancak bölgesi İtalyan işgalinde. İtalyanlar da Çetniklerle yakın işbirliği içindeler. Bu çok tuhaf bir şey. Sonra partizanlar gelince Sırp ve diğer milletlerden kurulu olan partizanlar işte bu Ustaşalara ve İtalyanlara karşı harekat yürüttüğünde o 20 Kasım'da toplanan Zavnos diye kısalttığımız antifaşist konseyi bir özellik ve otonomi bölgesi haline getiriyor sancağı. Ama sonra bu Yugoslav devleti buna tabii pek hoş görmüyor. Çünkü bu Sancak dediğimiz bölgede Müslümanlar, Boşnaklar çoğunlukta. O yüzden 29 Mart 1945'te bu otonomiyi, bu özelliği feshediyorlar. Buna ben bir eklemek yapmak istedim. Bu da yeni kurulan sosyalist rejimin Boşnaklara bakışını gösteren en önemli delildir.
Şimdi aslında İkinci Dünya Savaşı geldiğinde şöyle bir şanssızlık var. İşte en ünlü komünistlerle beraber çalışan Adil Zülfikar Pasiç var. Belki de bizim Boşnakların tarihinde Ali İzzetbegoviç'le beraber saymamız gereken iki isim var. Belki herkesin bilmesi. Biri Adil Zülfikar Pasiç, diğeri de Muhammed Filipoviç. Adil Zülfikar Pasiç komünistlerle beraber hareket ediyor. Ali İzzetbegoviç o dönem biliyorsunuz genç Müslümanlar, madi Müslümanlar da ama yalnızca yardımda bulunuyorlar. Yani herhangi bir silahları ve olaya karışacak bir durumları yok.
Bir kısım bağımsız Hırvat devleti olduğu için Hırvatlarla beraber çok az Boşnak var. Bir kısım Sırp yanlısı ve bir kısım da biliyorsunuz diyorlar ki madem biz kendimizi koruyacağız, Almanlar da burada. Almanlar bize destek versin, biz de bağımsız Bosna'yı kuralım. Almanlar da bunlardan bir hançer bölüğü gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla aslında 2. Dünya Savaşı'nda Boşnaklar 5 farklı yerde savaşıyorlar. Tek ortak noktası var. Her yerde ölüyorlar. 2. Dünya Savaşı'nda yaklaşık Boşnakların %8'i yani 100 bin yakın Boşnak öldü. Tek ortak noktaları da bu oldu.
Yani Karadağ gibi küçücük bir coğrafyaya ve Karadağ'ın bile günümüzde Karadağlı olarak kendini tanıyan yarı nüfusudur. Diğer %40'ı hala biliyorsunuz olaylar var. Sırplardır ve Boşnak ve Arnavut azınlıktır. Karadağ gibi o zamanlar 300 bin, 400 bin, günümüzde 600 bin olan bir ülkeye bir cumhuriyet hakkı vereceksiniz. Ama 3 milyon belki 4 milyon civarında Bosna Hersek'e, Boşnaklara bu hakkı vermeyeceksiniz. Burada da eşitsizliğin en önemlisini görüyoruz. 300 bin Karadağlı'ya 2 milyon Boşnak ama Karadağlılar millet olarak kurucu Yugoslavya'da devlet ama Boşnaklar siz Müslümansınız, millet değilsiniz suçlamasıyla gene baş başa kalıyorlar.